It is the 41st millennium and mankind rules the stars. This sprawling empire is powered by hive worlds, gargantuan planets of industry. Necromunda is the greatest hive world in all of the Imperium, with cities that rise from the ash wastes like sheer mountain peaks. Spire upon spire, tower upon tower, the hives climb so far above the poisoned clouds they cleave the heavens. And what nightmares may come in these hive cities, where humanity has been allowed to grow unchecked in its teeming billions.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda yeni bir ilk bakış videosuyla karşılıyorum sizlere. Canlı yayından bir kesit olarak gelecek bu videomuz. Öncelikle bunu baştan söyleyelim. Ve yayındayız diye ufak bir yorum okuyacağım. Bunu daha önceden de sormuştum, unutmuş. Neyi? Ha, evet unutmuş. Görüşürüz Mert, dikkat et kendine, öpüyorum seni. İyi akşamlar, kendine iyi bak. Gelirsen ben buradayım diyelim. Evet, canlı yayından bir kesit olarak Warhammer 40K temasını konu edinen bir oyun. Necromunda Underhive, neydi bu? Hayır, pardon, özür. Bir on oyunları karıştırdık, pardon. Necromunda Hired Gun ile beraberiz. Kendisi Warhammer 40K'nın bir evreni olan, evrenin içerisinde bir yaşanan gezegen olan Necromunda'yı konu edinir arkadaşlar. Kendisi nedir ne değildir kısaca özet geçmek gerekirse. Necromunda hakkında çok bir bilgiye sahip değilim. Fakat burada genellikle yine Necromunda'dan kaynaklı imparatorluğa bağlısınız. Ama imparatorluğa bağlı olup biraz paralı askerlik yapıyorsunuz. Burası Kovan şehri olarak geçiyor. Kovan şehrinden kastım öyle tiranitlerin yaşadığı Kovan şehri gibi düşünmeyin. Yine burada kaos hüküm sürüyor büyük ihtimalle. Emin değilim, dediğim gibi çok böyle saçma sapan absürt bilgiler verebilirim. Bildiğim kadarıyla anlatacağım.
Yine imparatorluğa bağlı bir yer burası Necromunda. Fakat işte işlerin koptuğu, böyle genellikle paralı askerliklerin vır gezdiği bir yer burası. Herkes birbirine düşman kesilebilir bir konumdayız diyelim. Necromunda Hired Gun'a hoş geldiniz. Kendisinin şöyle bir şekil şukul bir açılış ekranı var. Oyun biraz eskidir. Eski kalmıştır. Yapacak bir şey yok ama oynaması güzel, yegane nişancılık oyunlarından birisidir. Terran'da mıyız? Yok, Terra dünya demek. Necromunda'dayız biz. Necromunda. Dük adam. Yine imparatorluğa bağlı ama. Burada şeylere biraz benziyor. Rogue Trader'lara benziyor iş. Rogue Trader da bir nevi imparatorluğa bağlı ama değil. Niye değil? Çünkü onların biraz olayı farklı. Pislikçilerden falan kaynaklandığı söyleniyor. İmparatorluğa bağlı bir paralı asker grubu gibi bir şey burası. Necromunda da oradan çıkıyor büyük ihtimalle. Necromunda da yaşayan insanlar. Ki gördün zaten birbirlerine girecek gibi halleri vardı zaten. Oyunda onu gösterecek zaten şimdi birazdan. Birbirlerine bıçak çeken, böyle silahlarıyla kafalarına sıkan bir tarzı var. Bu arada oyunun sesleri, müzikleri nasıl? Bu esnada bir sorayım da ona göre ayar çekelim. Özellikle müziği soracağım. Evet, hepsi Cyberpunk'tan çıkmış. <laughs> Sesleri iyi, tamamdır. Hadi başlayalım. Burada normalde ben bir kayıt açmıştım. Ama kaydı silebiliriz tabii ki. Ki ben niye silemedim? Bir dakika. Bu arada lead'imiz oldu. Müziği kıs, tamam. Kısayım birazdan. Ben şu kaydı bir dakika. Videoyu durdurması. Evet, müzik çok fazla geldi dediler. O yüzden yayındayız diye ayarları bir hallettim. Tekrar kaydımızı açıyoruz ve başlıyoruz. Necromunda Hired Gun başlasın. Kendisi nişancılık oyunudur. Böyle Doom tarzı veyahut da o tarz muadillerine benzer.
The guilders run the Underhive. Without the Merchants' Guild, there's no order to life down here.
Tüccarların loncası olmadan burası yaşanmaz haldedir falan filan, yaşam olmaz diyor.
No one to stop things unraveling completely. You're thinking there's no order down here anyway.
Kimse burada yaşanan olayları durduramayacaktır falan gibisine diyor.
But you just don't see it.
Düşünüyorsun. Aşağıda herhangi bir emir yok diyor.
Order is what every gunner down here is looking for.
Emir eğer bir çetecinin baktığı aşağı gözle baktığı bir şeydir diyor.
Just an order they can claim. One where they can get to be top dog, the big boss man.
Ama birisi ki işte onlardan en zirvedeki yaşayan köpeklerden, büyük patron adamlardan iş alır, işçi gibi davranırlar bilmem ne.
Not just a prole laboring away, toiling for House Iron Throne. Order down here is different.
Yani birbirlerine paralı askerlik yapan bir gezegendeyiz arkadaşlar.
Nobody wants the enforcers, or worse, coming down here, trying to make things the way they are up in Hive City.
Necromunda genel olarak bunlara tekabül ediyor. Ama yine de burada kaos da dövüyoruz bir yandan.
So we all follow the Guilders' rules.
Kaos da var fakat genel olarak paralı askerlikleri dövüyoruz.
Without them, it all breaks down.
Yani birbirlerine işte sen bana yamuk yaptın, sen bana yamuk yaptın deyip birbirlerinin kafasına sıktığı bir olay burası.
No one kills a Guilder unless they're truly dangerous or Truly desperate.
Necromunda gezegeni. Çok bilgi, detay bilgiye sahip değilim.
And the truly desperate are the most dangerous.
Üstün körü özet geçeceğim. Kusura bakmayın, umarım yanlış anlaşılmam.
And that's why I think we can help each other.
40K'cılar buradan saygımız sonsuz. Ha tabii saygımız sonsuz derken ben bir tavucu olduğumdan kaynaklı bana pek saygı göstermeyeceksiniz.
We're going to earn ourselves that bounty for taking down whoever kills Mara Mirax, and we're going to put things back the way they should be.
O da ayrı konu. Yapacak bir şey yok. Ama ebediyen for the greater good derim, kapatırım konuyu.
You see, we're agents of order, the likes of us, even if we do get to sow a little strife along the way.
Büyük iyilik için. Beni saptıramazsınız, öyle bir şey yok. O iş yaş.
You in?
Onu unutun.
Trust me, it'll be worth it.
Değil mi dük adam? Dıs dıs dıs. Değil mi dük adam? Evet, başlıyoruz. Dıs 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 tabii. Ben bir tavucuyum ve daimi tavucu kalacağım. Tavuk kalacağım. Evet, Necromunda başlasın. Nasıl bir karakter yapalım? Lady mi adam mı? Bak şimdi. Bu lady var. Adam var. Lady, adam. Adam, lady. Adam, lady. <laughs> Adam, lady, lady, adam. Adam, lady, lady, adam. <laughs> Adam, lady. Adam mı lady mi bilemedim. Adam büyük ihtimalle. Lady, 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 adam mı lady mi bilmiyorum. Bilmiyorum. Lady. Hangisi olsun? Hoş geldin domates adam tekrardan. Bir gidiyorsun bir geliyorsun zaten. Alıştık sana. Hangisi olsun? 3. İşte bu lady mi? Bu lady'yi mi alalım? Son karar mı dük adam? Tamam, seçtim o zaman. Hadi onaylayalım. Normal zorlukta başlıyoruz. Bu da bizim köpeciğimiz. Köpek adam. Köpek adam. Hav hav adam. Tazı adam. Kantarız tazı. <laughs> Yok öyle bir şey. Oyun biraz eski. Grafiklerinden de anlayabiliyorsunuz ama Necromunda Hired Gun.
This is it.
Enes adam.
Yeah.
Eski fakat yine oynanabilir yegane 40K oyunlarından birisi.
Are you sure? Positive. Black Serpents are holed up in there.
Kantazısı. <laughs> Evet, Karanak değil mi? Karanak'ın tek başlısı.
You sure about this?
Bundan emin misin?
Sure they're in there or sure about getting it done?
Emin misin, emin misin? İşte emin olmak ister misin falan filan.
Relax. It's just a few extras.
Zartır boş boş mu? Dark Tide yok mu? Yok. Dark Tide'ı tanıtalı çok oldu.
And then payday.
Oynamayacağım bir daha. Ha belki 40K gecesi isterseniz özellikle yayının bir gününde ayarlarım.
Okay. But be ready for anything.
We are.
Ama Dark Tide tek başına zevkli olmuyor. Keşke Bilal abi de gelse de oynasak.
They can't defend all the approaches. Or come in from both sides and kill the dome.
Bilal abim uzun zamandır yayınlarıma gelmiyor. O da ayrı konu. Yapacak bir şey yok. Canı sağ olsun.
Kendisine gelen selam göndermiş olalım. Ördek adam mı? Ha, erkek adam. Dawn of War varken Dark Tide oynayan da ne bileyim diyormuşum da Dark Tide da güzel şimdi, yalan yok. Ama Dark Tide biraz çok karanlık ya. Her ne kadar parlaklığı açsam bile o kasvetli havayı çok güzel veriyor.
You two, this level. I'm heading down.
Fakat fazla karanlık.
You and the Hound, eh?
Önünü göremiyorsun ya.
Yeah.
Aşırı fazla. Dark Tide'da tavuğu yok, ondan iyi.
Okay, this is it. Let's go.
Hadi canım. Yaparım, modlarım bir gün görürsün tavuğuyla. Şazlı askerle bir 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 diye uzaktan vururum, görürsün hep beni.
I can see the sentries.
Seni bir güzel kustururum burada. Sen ne sanıyorsun?
Let the hunt begin.
Hayır ustayız ve başlıyoruz. Şimdi eğitimdeyiz. Bu fenerle sizin gideceğiniz yönü gösteriyor arkadaşlar.
So this is Escher territory.
Sesler nasıl, konuşmalar falan? Bunu bu arada yayında oynayabilirim. Bilginiz olsun. Ne dersiniz? Yayında oynanır mı? 40K gecelerinde falan ayarlasam. Düşünür müsünüz? Dur aman da. Sesler iyi. Tamamdır. Teşekkür ederim dükkan. Oynanır. İyi bakalım. Bir izleyin de beğeneceğiniz mi? Ona göre karar veririz. Bak şimdi bu ne? Bu ne dükkan? Neymiş bu? Yok sanırım. Sanırım yok. Olsa bile desteği bitirilmiştir. Çünkü oyun bayağı eski kaldığından fişini çektiler. Belki de vardır, bilmiyorum. Bu ne dük adam önümdeki duran? Hı? Sen iyi bilirsin. Kafirler ne yapıyorlar bunu? İmparatorlukta kafirleri ne yapıyorlarmış dük adam? Ne bu? Bak ipucunu verdim. Söyle bakayım. Sen kafir olursan olacağın şey bu. Neymiş bu dük adam? Robot. Robot ama ismi var onun. Söyle bakayım. Söyle de. Söyle bakayım dük adam. Tövbe estağfurullah be. O kelime yasaklı. Kullanma. Hatırlamıyorum doğrusu. O zaman cevabı veriyorum. Bu bir servitör ve izle.
Open this Rustam door!
Gördün mü dük adam? Servitörü tokatladım. Yumruk attım ve kapıyı açtı. Çünkü niye? Servitörler böyle şey işlere yarıyordu ondan. Çünkü neden yine? Niye? Bu bir kafir olmuş. İmparatorluğa karşı gelmiş. Yozlaşmış. Bunu servitöre dönüştürmüşler ve asansörde çalışıyor. Bunu yumruk attığında vurduğunda kafasına asansörü ileri geri yaptırıyor. Ve gidiyoruz. Buradan mıydı? Bir dakika, burası ne? Ben buradan geldim ya, pardon. Geldim yönü unuttum ya.
I'm in. Let's do it.
Video durdurması.
See you at...
Evet, yaklaşık 12 dakika oldu. Kaldığımız yerden devam. Bundan nereden çıkıyorduk ya? Şöyle mi çıkacağız? Şuna çık, buna çık. Evet, geldik. Şuradan sandığımızı açalım. Yok, kötü yorum değil ya. Kötü yorum şu ana kadar gelmedi ama gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Gelirse zaten ben artık bu dakikadan sonra oldu oldu. Ama bir daha kullanmayın diye ekledim. Kullanırsanız kafanıza banemmiş. Yasaklama çekici kafanıza gelir benden söylemesi. Ha, kullanırsanız sizin bileceğiniz iş, ben karışmak istemem. Küt. Bunlar ya kaos tarikatçısı ya da
I'm past the first sentries coming in from the north.
yani paralı asker gibi bir şey. Çok kestiremiyorum ne olduğunu.
You see anything yet?
40K'cılar burada sormak istiyorum.
Plenty.
Bunlar neymiş?
Keep going.
Siz daha iyi bilirsiniz. Bu da Mechanicus tanrısı Omnissiah'ın simgesidir. Bilgelik ve makine tanrısı, Magosların ünlü tanrısı. Ve bu da pislikliydi. Küt kafasını kırdık. Şimdi köpek çağıracağım. İyi izleyin. Dü. Istır oğlum. Tut oğlum. Tut oğlum, ıstır oğlum. Paralı asker %80. Bana da öyle geliyor da işte. Bu Necromunda'nın kovan muhabbeti var. Kovan imparatorluğu, yani imparatorluğa bağlı bir kovan şehri olduğundan kaynaklı
Leto! Was that you? Where are you? Third level.
böyle olaylar oluyor.
There's someone else down here, and it ain't no Escher.
Paralı askerlerin bu pink attığı bir yer yani kısaca Necromunda gezegeni.
That's not me. Stay alert.
Ve aynı zamanda Necromunda'nın bir kolundayız. O görüşürüz. Sandığımızı açalım. Ya ben kamerayı da kapatıyorum ama sol tarafı da alsam olur, sağ tarafı da alsam olur. Her türlü bir şeyleri kapatacağım için sağa aldım. Sağ tarafta kapattığım şeyler topladığım materyalleri gösteriyor. Tut oğlum, ıstır oğlum. O yüzden ben böyle uygun gördüm. Sağ tarafa aldım. Gel buraya gel. Pislik. Pislik. Kafir pislikler. Bunlar geç kafir sayılmıyor gerçi ama paralı askerlik olduğundan kaynaklı. Burada genel olarak paralı asker kavgası var. En üstteki patron sen olmaya çalışıyorsun vesaire. Hop. Ha, burası sakat bir bölge işte. Geliyorlar.
Köpek. Köpek adam. Köpek adam. Sana ihtiyacım var. Köpek adam. Hop. Liderleri bir biçelim. Liderler. Öl. Öl lady'si. Öl lady'si neyse. Öl. Öl lady öl. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Tutacağım seni. Tutacağım. Tutturma. O zaman fıçık diye gezerim seni. Var mı başka? Köpecik. Tut. Tut oğlum. Yok mu köpecik? Köpecik yok. O zaman dur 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 var. Öl. Lady öl. Oba. Dur bakayım. Şöyle bir şey yapıyor mu? Gel buraya. Geber lady. Uy. Hop. Takip etmek. Yanlışlıkla bunu niye açtım? Bir dakika. Yanlış oldu. Yapacak bir şey yok. Devam ki. Yayında donma var mı acil? Bildirim. Bildirim. Lütfen. Sen bir geber. Yayında donma var mı? Köpecik. Tut oğlum. Tut oğlum. Yok donma. Tamamdır. Teşekkür ederim. Adam. Köpecik tut oğlum. Tut oğlum. Dü. Elimde bu arada fare taşıyorum. Skaven gibi bir şey. <laughs> Ay. Skaven mıyım neyim? Baksana elde dü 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 yapıyorum. Köpek çağırıyorum Skaven. Nasıl ama? Böyle bir köpek çağırma gördün mü sen? Skaven'la. <laughs> Geberliydi. Jort. Emindirin. Bildiğiniz Doom vari. Yani Doom'un esintisi taşıyor şu infaz animasyonları babında konuşmak gerekirse. Böyle shooter, nişancılık oyunu yani. Başka üstünde durmaya gerek yok. Önümüze geleni herkesi patar kütüre sıka sıka ilerlediğimiz bir oyunun yapısına sahip. Necromunda Hired Gun. Ki bunun yakın zamanda bir tane daha tanıtacağız. O da Underhive Wars, yani Kovan Altı Savaşları diye geçiyor. Yine Necromunda gezegenini konu edinen başka bir oyundur. Şırınga diye bir şey aldım. Tamam. Geçelim. Nereye gidiyoruz? Buraya gideceğiz galiba. Buradan mı gideceğiz? Nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz ya? Hop, duvardan koşular moşular. Nereden gideceğim ya? <clears throat> Buradan gitsem. Mermiler falan. Bunu açtım. Ha şurada. Burada mı yol var? Bir dakika, aşağıda bir yer var. Burası ne?
Buraya bir bakayım. Heh, doğru yeri bulduk. Köpecik tut. Tut oğlum. Isır oğlum. Tut oğlum. Isır oğlum onu böyle. Karo düşman atsın bunu be. Al bombe. Al bombe. Tut oğlum. <laughs> Çok iyi bir şey ya. Tut oğlum. Isır oğlum onu. Heh. Tut. Oba. Var mı başka? Köpecik. Köpek adam. Köpek adam. Köpek adam. Gidiyoruz. O ne lan? Nereden sıkıyorsun bana? Nereden sıkıyorsun be? Geber. Öl. Öl öl. Gel buraya gel. Gel Lady'm gel. Öl. Uf kafası gibi. Uy, Lady'yi gördün mü nasıl Jort? Jort Lady'si oldu. Sen geber. Sen geber Lady. Bu arada Lady seçtiğimizden kaynaklı gelen hepsi Lady mi lan? Yo, adam da geliyormuş. Düzeltelim. Hani karakteri Lady yaptık diye acaba hep Lady mi gelecek diye merak ettim. Yok değilmiş. Adam da geliyormuş yani. Mermi kutusu vesaire. Altı patlarla devam edelim biraz. Hop. Hova. Dur dur dur, nereye gidiyorsun? Saçmalama. Video durdurması. Evet arkadaşlar, videomuz yaklaşık 19 dakika oldu. Yani oyunun genel hatlarını anladığınızı düşünüyorum. Başka bir esprisi yok. Görevden göreve gidip karşımıza gelen bütün paralı askerin ağzını burnunu kırıyorsunuz. Esprisi bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki ilk bakış videosunda büyük ihtimalle gene yayında yaparız ama yani yine Warhammer 40K temasına uygun olarak Necromunda'nın bir başka oyunu daha var. Necromunda Underhive Wars'ı getireceğim ben sizlere. Onu da izlersiniz diye düşünüyorum. Umarım seversiniz. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki ilk bakış videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.